Ben evlenmek istiyorum. Efendimiz buyuruyor ki filancaya git selamımı söyle. Sana kızını nikah etsin diyor. Bu filanca dediği adam var ya filanca dediği adam Medine'nin en güzel kızının babası. O kişi diyor ki ya Resulallah o bana kızını vermez ki onun kızı çok güzel nam salmış benim halim ortada bana kızını vermez diyor yani. Sen diyor git selamımı söyle. Kalkıyor bu sahabi genç delikanlı gidiyor kapıyı çalıyor. Selamun aleyküm aleyküm selam. Beni diyor Resulullah aleyhisselam gönderdi. Bana kızını nikah edecekmişsin diyor. Baba yüreği ya. O da sahabi. O da sahabi. Baba yüreği ya. Bir adama bakıyor gence. Bir kızın geliyor gözünün önüne. Bir bakıyor gence. Bir kızına bakıyor diyor ki ya olacak işte bu. Kız böyle su gibi bir kız. Çocuğa bakıyor, aa diyor ki kusura bakma diyor ben sana kızımı veremem. Yani baba duygusuyla yanlış yapıyor aslında. Bir babalık duygusu yani anlık. Bu arada bu konuşmayı yan odadan kız dinliyor. Adam kapıyı kapattıktan sonra diyor ki baba sen ne yaptın? Peygamber aleyhisselam kapıya birini göndermiş sen onu geri boş mu çevirdin? Çabuk çağır ben onunla evlenmeye razıyım müsaaden varsa diyor. Adam hemen kendine geliyor ya ben ne yaptım diyor peygamberin gönderdiğini geri çevirdim. Hemen açıyor kapıyı gidiyor yakalıyor gel buraya diyor tamam ben kızımı sana nikah edeceğim ama bana şu kadar mihir getireceksin kızıma. Mihir şart nikahta mihir şart şu kadar mihir getireceksin diyor adamın malı yok ki fakir hem engelli hem fakir gidiyor Resulullah Aleyhisselam'a efendim diyor böyle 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 dedi mihir istiyor. Efendimiz kalkıyor diyor ki kim bu, bu arka kardeşinizin mihrini ödeyecek diyor zannediyorum Hazreti Osman diyor ki ben öderim. Galiba Hazreti Osman. Bunlar oluk oluk malını harcamışlar İslam uğrunda. Hazreti Osman hepsini ödüyor. Adam gidiyor elinde mal. Ne verdiyse artık mihir. Giderken giderken bir ilan yapılıyor Medine sokaklarında. Ayet inmiş, savaş ilan edildi. Savaş çıktı. Savaş çıktı. Böyle sokağın ortasında kalıyor. Savaş çıktı. Diyor ki elimde mal var. Savaş çıktı fars, savaş herkese fars. Cihad var. Şimdi diyor cihada gidersem bana ok lazım, silah lazım. Bu malla alabilirim. Elinde bir takım mal verilmiş mihir niyetine. Ama diyor kızı alamayacağım. Medine'nin en güzel kızını alacak. Diyor ki şimdi kızı gidip alırsam savaşa gidemeyeceğim. Savaşa gidemeyeceğim. Düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Beyler, verilebilecek en zor karardır. Dünyanın en güzel şeyidir evlilik. Hanımınla birlikte olmak. Ben size hadis-i şerif söyleyeyim. Allahü Teala'nın yeryüzünde yarattığı en büyük zevk, keyif hanımınla birlikte olmak. Burada anlattım size bunu. Her birleşmenizde eşlerinizle helal olarak, her birleşmenizde cennette köşk veriyor Allah. Köşk. Ve bu adam genç, engelli, Medine'nin de en güzel kızını alacak. Diyor ki ben savaşa gideyim. Vazgeçiyor nefsinden. Kendi arzusundan vazgeçiyor. Dönüyor, ok alıyor, silah alıyor. Orduya katılıyor, gidiyor. Ve şehit oluyor. Efendimiz şehitleri böyle tespit etmek için gittiğinde bir bakıyor ki o genç de orada. Evlenmemiş, şehit olmuş. Alıyor onu, dizine yatırıyor mübarek başını dizine yatırıyor. Tabi her taraf toz toprak, kan revan. Böyle yüzünü temizliyor. Tam böyle severken onu böyle yapıyor bir anda. Gözleri kamaşıyor, böyle yapıyor. Ondan sonra cenaze namazları kılınıyor. Sahabi soruyor diyor ki, Ya Resulallah, ismini unuttum ben o sahabinin. Sen diyor, filancayı severken, cenazesiyle ilgilenirken bir anda gözlerin kamaştı, böyle elini kolunu tuttun. Ne oldu? Neden bunu yaptın diyor. O kardeşiniz nefsini terk etti. Alacağı en güzel kızı bıraktı ve cihada geldi ve şehit oldu. Allah bana o anda ona verdiği hurileri gösterdi. Benim onların güzelliğinden gözlerim kamaştı dedi. İşte nefsini böyle feda etti o delikanlı. Karşılığında da bunu aldı. Bizim atalarımız böyle işte savaşa böyle gitmişler. Hazreti İkrim'e evleniyor. Gece gerdeğe giriyor. Sabahta savaş çıkıyor. Nereden bilsin? Ayet geldi. O mu takip ediyor Cebrail Aleyhisselam'ı? Ayet geldi. Bir anda kalkıyor yataktan unutuyor cünüp olduğunu. İlan verilince, mescitten ilan verilince, ezan sela okununca unutuyor bir anda cünüp olduğunu. Giyiniyor savaşa gidiyor. Haberi yok. Unutmuş cihadı kaçırmayayım diye gusül abdesti almayı unutuyor. Cünüp gidiyor savaşa cünüp. Unutmuş. Ve savaşta şehit oluyor. Savaşta şehit oluyor. Karısı utanarak diyor ki geliyor peygamberin yanına. Ya Resulallah ben İkrimi'nin hanımıyım. O gece biz diyor birlikteydik. ilk gecemizdi. Fakat sabah savaş ilanı verilince bir anda aklı gitti, giyindi, kuşandı, orduya katıldı. Gusül abdesti almadı benim kocam diyor. Diyor ki, kızım üzülme sen. İkrimeyi biz bulduğumuzda saçlarından sular süzülüyordu diyor. Şehit olduktan sonra onu melekler yıkadı sen üzülme diyor. İşte böyle cihada gitmek, böyle savaşa gitmek duygusuyla biz bir ecdadın torunu.